Merhaba arkadaşlar, ben Sinko Gaming T R'den Furkan ve bir Chest Rotası serisinde daha beraber Chest Rotası serisine, evet, Chest Rotası videosunda daha beraberiz.
Yapma.
Bana artistlik yapma la.
Oğlum game mode'dan çıkartırım seni.
Az dur. Ee, sonra arkadaşlar e, biraz hastayım. Şimdi bugünkü çekeceğimiz rota, bugün ikinci chest rotası. Ee,
Ya siz ne zaman izlersiniz bilmiyoruz.
evet. Şu an görüyorsunuz ki ortada chestler var.
Bugün günlerden salı.
Ee, şimdi benim rotamı göstereceğim size. Öncelikle ben buradan gidiyorum önce bir. Bir tane chest açıyorum şunu mesela. İçlerine de bu arada set koymuşlar yani. Sadece birine koymuşlar. Sen mi koydun onu?
Buna mı? Oo, ben koymadım kanka.
Tam birine koymuşlar. İşte arkadaşlar mesela bir de açtığım, açtığım chest çıktı.
Fakirlik, fakir. Fakirliğin gözüküyor.
Sonra arkadaşlar ben böyle geliyorum.
Şöyle ok atar birisi yani normal değil.
Şöyle şu chest'i alıyorum. Tier bir.
Alabilirseniz.
Sonra ardından bu chest'i alıyorum. Tier bir. Ortadakiler bu arada tier iki. Sonra bunu alıyorum. Tier bir çıkıyor bu da büyük. Ya tier bir herhalde yani hatırladığıma göre. Ardından buradan dümdüz devam ediyorum. Hiçbir yere sapmadan. Dümdüz buradan geliyorum. Kuleye çıkıyorum.
Balkanlardan geliyor.
Sonra buradan direkt çıkıp arkadaşlar şu karşınızdaki direkt chest, karşında merdivenle çıktığımda karşındaki chest direkt tier iki yani epic. Ee, ardından bu tier bir.
Buradaki bir dakika.
Ya burada crafting table'ınız var. Ardından iniyorum.
Kesik kılıç yapar.
Sonra buradan çıkıyorum. Sonra bu gemiye geliyorum. Şurada çıkışı var. Şöyle göstereyim. Aa, bunun çıkışını yap he, yapmışlar. Şurada bir merdiven var. Görüyorsunuz ki. Sonra buradan çıkıyoruz.
Oğlum bu normalde iki tane merdiven değil mi?
Hayır, bir tane bir tane. Sonra buradaki tier bir.
Ha. Ye
Ardından buradaki tier iki. Buradaki tier bir ve üstte bir tane chest var. Onu almak, ya ben alamıyorum nedense. <laughs> Şuradan belki bug yapıp, bu arada kırdım.
Nerede göster nerede? Nerede?
Şuradan bir bug yapıp belki çıkabilirsiniz. Zaten üst kata çıkış olsaydı çıkılırdı.
Nerede göstersene bana.
Çıkılmıyor.
Afra mı?
Evet. Sonra buradaki chest tier tier iki galiba.
Sen tam bir gerizekalı.
Evet, tier iki. Ardından hiç şunlara gitmiyorum. Herkes onlara gidiyor genelde. Ben de o sırada şunları atayım.
Burada bir şeye basınca ne oluyor?
Şunu şey yapıyorum. Şöyle iniyorum.
Aa, aa ben geçemedim ya. Furkan.
Şuradan direkt atlıyor Furkan.
Şuradan geçiyorum.
Spiderman'lik yapıyor.
Tamam.
Buraya genelde çok kişi geliyor ama.
Burada normalde şey yok arkadaşlar, burada bu. Sonra arkadaşlar şuradan atlıyoruz. Zaten böyle atlamayın direkt mal gibi. Ardından böyle olur.
Ha biz atlıyoruz ama siz atlamayın.
Bunu böyle açın. Ardından çık şuradan.
Al al açtım. Uf double'mış la bu.
Sonra işte o double tier iki.
Bu çalışmıyor.
Ardından ardından şuraya çıkın. Şurada da bir tier bir var. Ardından şurada bir parkur yapmanız gerekiyor. Biraz burası kolay zaten. Şöyle bir şuradan çıkın. Sonra buradan şuradan biraz shift'e basarak biraz sola gelin. Şuradan atlayın şöyle. Çıkıyorsunuz zaten.
Ya Furkan Baba konuşuyor burada ya.
Ardından şuradan şöyle atlayın. Sonra şuradan e, bu tier bir alın. Ya isterseniz, canınız isterse. Zaten kılıcınız olmuş olur şimdiye kadar. Sonra ya basıyorum basıyorum açmıyor.
Neredesin lan?
Çıktım. T P'den yanıma. Sonra ardından buradan çıkın.
Kom komut yetkiniz yok diyor kanka. Çek yanına.
Tamam dur. Dur. Heh, tamam.
Ha, adam ol hadi.
Sonra ardından buradan e, şu gemiye çıkabilirsiniz. Bu gemide şurada şeyler var.
Şu helikopterde chest var mı hep?
Hiç bunlara gitmediğim için bunların ne olduğunu bilmiyorum ama şu tier iki, şu tier bir, şu tier bir, ardından buradaki olta, oltanız mı yok mesela?
Yüzde. Bekle ben anlatayım bak. Bak gel ben buraları biliyorum bak.
Gidip bu oltayı mesela şöyle yapıp alabiliyorsunuz ki artık M C S G'de e, üstüne tıkladığınız zaman alabiliyorsunuz onu.
Of Einstein. Çat koyuyorsunuz ya. Öküz. Aynen.
Ardından crafting table var, crafting yapabilirsiniz. Ve buradaki double tier ikiyi alabilirsiniz.
Ya demir kılıç yaparsınız. Furkan bir beni konuşturmayın ha. Beni çek yine yanına, bulamadım. Sen beni hep böyle çekeceksin ha.
<laughs> Ardından arkadaşlar başka bir rota var.
Furkan ben bir çok güzel bir yere götüreceğim bunları. Lütfen gel.
Yine aynı yere getiriyor arkadaşlar.
Ha lütfen gel lütfen.
Bu arada burada bir şey varmış.
Ana chest varmış lan burada.
Chest değil de şey ya. Parkur var da bu parkur nereden başlayacak? Bir bakacağım.
Oğlum parkurun sonunda bir dakika ne var ona.
Oğlum bu parkur bitmez ki.
Parkur bitiyor kanka.
Hayır, yapılamıyor, yapılamıyor yani.
Helikopter. Ne biliyorsun oğlum?
Baksana zaten helikoptere giriş yok.
Oğlum bir şey yok ki zaten.
Aynen. Anlamadım ben bu işi. Ardından arkadaşlar tekrar ortaya dönelim. Ben direkt
Ya Furkan ben bir chest rotası biliyorum ya.
<gasps> envanterim gitti.
Öküz, mal, salak. Nasıl yaptın bana gel.
Olsun, ben başka alalım. Şimdi arkadaşlar şurada doğdunuz mesela, çok avantajlı bir yer. Şurası. Buradan direkt böyle geçin. Sonra şuradan gidin.
Geçen el gördük geçtik. Adam bana geçirdi.
Şuradaki chest alın tier bir.
Ben o
Ardından buradan devam edip çıkın. Şöyle. Sonra buradan dümdüz direkt devam edin. Şurada bir chest var. Tier iki mu tier bir bilmiyorum onu. Hiç buradan gitmediğim için. Sadece görmüştüm.
Furkan çeksene.
Allah kahretsin.
Of.
Senin yüzüne kill çektim.
O F N S'm varmış Furkan. Yakayım mı? Çok komik bir şey yapacağım, beni çağır. Çek. Hadi.
Yakma lan. Yeri yakma.
Yakarım buraları.
Vallahi bak senin Game Mode sıfır alırım.
Yakarım.
Toprak Game Mode sıfıra mı alayım seni?
Yakmadım ki.
Sonra arkadaşlar buradan direkt gelin. Şuradan geçin. Sonra böyle gelip.
Aa. Furkan orası yanıyor la.
Bu arada Zone seksen beşi çeken ilk Türk biziz galiba.
Yo mal İsmet R G çekti iki saat önce.
Zone seksen beşi.
Evet.
Emin misin?
Eminim.
Tamam.
<laughs>
Ben bir bakarım da. Sonra da arkadaşlar şuradan şunun üstüne çıkın direkt.
Ya Furkan diyorum beni bir takip et Allah Muhammed aşkına ya.
Ardından oradan zıplayıp az önceki yere gelebilirsiniz ve buradaki az önce gösterdiğim yerleri alabilirsiniz.
Oğlum. Furkan beni bir takip etsene. Beni bir takip et, takip. Ya çekme dur ya.
Oğlum P V P atacağız hadi. Evet arkadaşlar bu bölüm P V P atacağız bir.
Videoyu durdur Furkancığım. Gel üstünü aldım ben, üstünü aldım senin gel.
Yok oğlum ben aldım tekrar. F N S de var arkadaşlar.
Bende F N S yok valla.
Ee, kılıcımız Diamond mı?
Ne? Yay demir. F N S var mı?
F N S var.
Yok abi.
Var.
Sadece yay yok. Ay yayla şey. Kılıç.
He yo. Başka bir şey. Hadi game mode'dan çık lan.
Ne diyorsun lan sen? Hayır ne diyorsun sen? F N S yok ben diyeyim şimdi.
Var kanka.
Yok kanka.
Al şunu.
Yok kanka.
Al.
Oğlum bak öldürürüm seni.
Al dur vurma vurma.
Aa sen game modda değil miydin? Gel buraya. Tam dur F N S at bana. Ya F N S kullanma ya da at.
Al.
Thank you bebeğim. Sen kaç.
Al sana sana da üç tane vereyim al.
Sen bir tane mi var iç. Hadi.
Şimdi hiçbir şey yok. Ya sıkma lan bak vallahi döverim seni ha.
Geç lan. Hadi mal. Buradan atsam vururum ben. Ha.
Tamam bir, iki, üç başla.
Shitley. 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 Abi o kadar atmadı bir an. Öyle arada bak oluyor biliyor musun? Of.
Bende de oldu.
Of. Of.
Oha yemek almadık lan.
Bir şey olmaz abi.
Abi açlık geldi bana.
Bir şey olmaz. Kendini yakacak gerizekalı. Mal mısın oğlum? Sen beni yakabileceğini mi zannediyorsun? Ha mal. Yak yak. Mal gel gel.
Salak girdi.
Bana da oldu az önce.
Zan! Ben kestim! Kestim, kestim. Gel buraya pes. Pesto! Öldüm oğlum bilerek.
Arkadaşlar haksızlık vardı, gördünüz zaten. Diyorum yemek alayım diyorum, aldırtmıyor.
Ha!
Lan canım dolmuyor canım.
Lan atlıya düştüm sizden.
Za.
Ama ölmedim za.
Al ölmedim, yerde önünü, ölünü gördüm lan.
Ana şimdi öldüm.
<laughs> Çocuk daha yeni ölüyor. Gel bir el daha P V P atacağız oğlum, onu saymıyorum.
Tamam ben kazandım abi, yok öyle bir şey. Yemedi değil mi? He? Yemedi.
Lan gerizekalı mısın?
Yemeyince zaten. Hı hı.
Açlık barı vardı lan. Ulan videoyu izle gör lan. Sanki ben yalan söylüyorum.
Ha. Aha, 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 aha.
Gel. Az dur gel, item atacağım, gel gel.
Bende var.
Var mı sende? Okey.
Yemiyor ya.
Oğlum bak gerçekten bak var ya.
Oğlum ne olacak? Ne fark ediyor açlık olunca? Koşamıyor mu?
Lan koşamamayla ne alakası var? Canın dolmuyor.
E.
Bundan daha kötü bir şey mi olabilir?
Ama bana da yemek at o zaman peşto.
Tamam sana da vereceğim işte. Dur. Yapmaya çalışıyor bak bir de yavşak.
Ben öküz kırdım.
Çık oradan.
Al kırdın.
Çık oradan. Orası zaten öyle.
Al işte al kırdın kırdın.
Dur al.
Bu ne oğlum? Ağaç.
Biftek.
Biftek. Bir daha hadi. Ah ben alıyormuşum yine. Ah ben alıyormuşum.
<laughs>
İnşallah ben alırım Allah'ım. Furkan ilk defa. Furkan versene bana.
Dur. Game mode sıfır. Sen Game mode sıfırsın değil mi? Bak atma atma.
Evet.
Geç lan yerine. Baksana iki, iki şey boşluk var. Geç yerine. Bekle, benim de benim canım da olsun bir de.
Yerimde.
Ok atma bana, ok atma.
Gel gel buraya peşto gel gel.
Atma diyorum mal. Bir buçuk kalbim eksik.
Tamam yemek yiyeceğim. Yemek yiyeceğim. Mal yemek ye de dolsun.
Yedim zaten, bekle doluyor. Oha bir an lag girdi. Oha. Oha lag var lan bu tarafta.
Uf.
Ya oğlum beş kalbim kaldı.
Pardon. Ya. Yemezler Furkancığım.
Ya mal beş kalbim kaldı diyorum. Bir buçuk kalp vallahi atarım bak şuradan.
<laughs> Bir daha vursam öleceğim değil mi? Bak. Kendin kaşındın, gel buraya şimdi.
Canım da olsa var ya.
Var ya şu an az canım olmasa var ya direkt alacağım seni.
Dal oğlum, dalmayan adam değil. Ya Furkan yürü git ya, uğraşamayacağım.
Bana ne canım az?
Tamam işte uğraşmayacağım, gel gel. Ya Furkan bak ölmeye mi susadı canın, gel buraya.
Ya bak var ya bak.
Tamam hadi özür.
Bana ne ya?
Ha ne oldu?
Sen beni iki kere kestin, iki kere.
Artist yapma. Al kırdın işte, al. Al kırdım bak, kırdım burayı. Yani yemedi mi?
P P Colonu. Bir daha bana şey yapma o zaman.
Çeksene lan. Lan yere düşüyorum, çek çek.
Çektim çektim, yanımdasın şu an.
Ha ha dur, lag var. Öldürme bir daha gerizekalı.
Sen de bana şey yapma o zaman.
Üstlerimi aldım, ver lan onları.
Al. Tamam. İki.
Şşt, ben geldim, ne haber şeydim.
Tamam geç yerine. Bir daha doğru katma, bekle game mode sıfır yapayım bir bakacağım canıma.
Hadi ben vurdum. Şşt.
Heh, tamam full benim. Geç yerine.
Ben yerimdeyim oğlum.
Tamam bir, iki, üç.
Vurdun mu lan?
Hayır.
Bir daha zıpla da vuramaz. Aa!
Oha lag girdi.
Yemek yedim.
Lag girdi.
Lag girdi diyor, vuruyor oğlum.
Oğlum ne yapayım, lag giriyor arada.
Gel buraya Peşto, gel gel. Gel gel. Eee yanıyorum. Peşto. Dur da yemek yiyeyim bari. Dur da.
<laughs> Abi P V P'de böyle bir şey mi var? Ben sana başlamadan önce söylemiştim ama.
Neyi?
Yemek mevzusunu. Hadi bak ben yiyorum, sen de ye.
Ne abi, ben yedim bile.
Hak vermiştim.
Şşş, şşş. Ok atma, ok atma. Ok atma. Gel ok kapışak lan. Sırf ok. Abi bir dakika, çok fena kas. Bekle bir bekle.
Tam vurmuyorum şu an.
Kaç F P S'e düştü lan? Üf üf üf, on üç F P S.
Benimki otuz F P S, hadi. Video yazıyor bak.
Tamam dur, geç yerine.
Ya bak. Başla.
Abi haksızlık başla dedi yaktın direkt. İnşallah kazanırım lan. Abi orada çok deli lag var. Ben oraya ay kasıyor çok deli.
Aynen, benimki de biraz kasıyor burada.
Lan beni çocuğum.
Yes. Evet arkadaşlar, bir başka videomuzda görüşmek üzere. Like ve yorum atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Yatak kurtmasam mı? Bye bye.
Ay.